Herkese selamlar arkadaşlar. Bir bagaj su alma problemimiz daha geldi. Aracımız Beylikdüzü'nden Pendik'e geldi. Aracımızın onarımlarını yaptık. Kaçaklarını bulduk. Her zaman anlattığım gibi tek tek anlatıyorum. Yaptığım işçilikleri de anlatıyorum. Bu plastik aksamların bozulması, bu aracın kazası yok, darbesi yok. Köşelerinin çatlamasından dolayı bagaj su alma problemleri yaşıyor. Biz ne yapıyoruz? Bunları onarıyoruz. Onardıktan sonra tekrardan videolarını çekiyorum. Bu arkadaşımızın klipsleri yoktu. Klipslerini tamamladık. Bir tane klipsi burada yoktu. Onu tamamladık. Bunlar ne yapıyor? Bagaj su alma problemlerine şikayet ediyor. Bir de aracımızın ek yerlerinin açılması, ek yerlerinin patlamasından dolayı bagaj su alma problemleri meydana geliyor. Bu altta elimle gösteriyorum ama evet, burası. Bu sorunlar ne yapıyoruz? Hani güzelce onarıyoruz. Onardıktan sonra tekrar arabanın gerçek kendi boyasıyla güzelce rötuşlarını da yapıyoruz. Müşterimize teslim ediyoruz. Bu işçiliğe bir sene garantisini veriyoruz. Araç tekrardan su aldığı zaman tekrardan istediği zaman geliyor. Su problemlerini tekrardan biz ne yapıyoruz? Ücretsiz bir şekilde onarımını yapıyoruz arkadaşlar. Bagaj su alma problemleri her zaman hani her aracın aynı yerden olacak diye bir kaydı yok. Her aracın farklı farklı kaçakları meydana geliyor. Biz de bunları ne yapıyoruz? Test ederek, bakarak nereden su geldiğini bulup oraları onarım yapıyoruz. Bu aracımızda hasar yok demiştim. Tertemiz arkası. Hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanmasını diliyorum.